Aksaray, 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 Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray 1 2. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray.
Sana buralarda gözükme demedim mi lan?
Abi, Mustafa abim beni işe aldı. Bunun yanında çalışıyorum.
Ne Mustafa abisi lan? Sana buralarda gözükme dedim. Ay. Gel bakayım Nazlıcığım, gel. Sonunda bana döneceğim belliydi. Geç anam.
Sıra kimde abla?
Mustafa abim de buyur.
Hop! Kız! Şşt! Hop!
Senin yerini ayırdım. Ön koltuğa geç Nazlıcığım.
Şakir abi gene sırayı bozdun, öne geçtin, iyi mi anladın mı? Niye geçiyorsun? Abi vurma abi ya!
Yok ya, yok ya! Al lan!
Öldüreceksin abi be!
Ön koltuktaki sayın bay, kalkınız oradan. Orası her zaman Nazlı Hanım'ındır.
Maziye gömülmüş bir hayal gibi.
Şşt kardeş hadi abi gitmiyor muyuz?
Devam et.
Ne o çiçek, aşık mısın? Ayakta uyuyorsun.
Oğlum minibüs almak kolay mı? Biriktirdiğin para da köyde sattığın iki tane inek de minibüs almaya yetmez. Banker Necdet'ten, ulan hiç aklın yok mu senin? O herif adamı soyar be! Sen onun faizlerine dayanabilir misin hiç?
Çalışırım ulan, geceyi gündüze kadar çalışır öderim.
Ödeyemezsin. Çünkü alacağın minibüs dökülüyor.
Ben onu toplarım, yaparım, tamir ederim. Elim deyince düzelir.
Lan Abbas! Niçin peki bütün bunlar ha?
Arabayı benim üstüme yapacaksın.
Ercan abime bir çay çek.
Noterde.
Tamam.
Sana aylık ve haftalık borç senetleri hazırladım.
Tamam.
Her şeye tamam deme. Eğer senetlerden birini ödeyemezsen minibüsünü alırım elinden.
Tamam.
Bir kere daha söylüyorum. Zamanında ödeme yapmazsan gider minibüsü. Ha.
Ya nasıl olsa borcumu ödeyeceğim. Boşuna konuşuyorsun ağa. Hadi işimizi görek. Del Mustafa abi.
Ben söyledim, bu külüstür alınır mı dedim, takmış bir kere.
Vallahi kızım 3 kere evlendim, 3 kere boşandım. Ay bu erkekler yok mu erkekler, onlardan çekmediğim kalmadı. Ah sen bekar mısın kızım?
Evet.
Aferin sana. Hiç sakın sakın evleneyim falan deme. Evleneceksen de şöyle zengin, ama ama çok zengin birini bul. Hiç değilse ayrılırsan bir şeyler kalır geriye. Bana hiçbir şey kalmadı canım bana. Ah, eline sağlık.